Ya bir de bu hocalarda şey de ben.
Bekle hoca.
Mesela burada ben Arda Turan dışında bunu yapan da görmedim. Ya bir alt ligde başlamak mesela sizden çok mu şey götürüyor abi kariyerinize?
Evet. Evet. Evet.
İlla mı Süper Lig yani kesin Süper Lig'den mi başlayacaksın? Ben de onu anlamıyorum çok.
Ben neye inanıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? İyi hoca her yerde iyi hocadır. Tamam mı? Bak net bu. Bunu Okan Buruk'ta görebilirsin. Bunu Sergen Yalçın'da görebilirsin. Efendime söyleyeyim bak. Şimdi mesela dokunmak değil mi? Bir hocanın dokunması. Hocam Burak Yılmaz hak ettiği
Burak Yılmaz.
Kesin.
alkışı şu anda hala almıyor.
Evet. Neden ben de bilmiyorum.
Bak ben o gelene
Hala çok konuşulmuyor.
Yani Göztepe de çok başarılı.
kadar şu anda Karagümrük'le ilgili ne diyorum? Bence düşmenin bir numaralı adayı.
Antep için diyebilirdi değil mi?
Gaziantep için onu diyordum.
Değil mi? Doğru.
Ama şu anda demiyorum. Hatta benim en korktuğum deplasmanlardan bir tanesi haline geldi.
Evet.
Burak Yılmaz'la.
Şu.
Kesin.
Şimdi bu iyi kendine güvenmek ve iyi hoca her yerde dokunuşunu yapar yani. O bakımdan ben Volkan Demirel'in iyi bir teknik direktör olduğuna zaten inanmıyorum.
Evet, yaptı.
Çünkü onu bize veremedi. Bu şanslar verildi ona. İyi teknik direktör her yerde iyi teknik direktördür.
Mesela
Haksız